Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli YouTube kanalımız izleyicileri, değerli dostlarımız, değerli Ehl-i Beyt aşıkları. Bundan sonra takip ettiğiniz üzere yine YouTube kanalımızdan Eray Hazar Fereç Fedai YouTube kanalımızdan siz değerli Ehl-i Beyt dostlarına yine hizmet etmeye devam edeceğiz. Aynı zamanda bu programımız Ebuzer Göktaş YouTube kanalımızdan da yayınlanacaktır. Bunları neden diyoruz değerli dostlar? Şu açıdan çok önemli. Bundan sonra ağırlık vereceğimiz tarafımız YouTube kanalımız olacak, sosyal medya olacak. Lütfen sizden ricamız bizlerin daha ileriye gitmesi için, bu hizmetlerimizin daha çok yaygınlaşması için, kalitemizin artması, imkanlarımızın genişlemesi için YouTube kanalımıza lütfen abone olun. Abone olduğunuz gibi sizler gibi değerli Ehl-i Beyt dostlarına lütfen kanallarımızı tavsiye edin. Eray Hazar YouTube kanalımız ve Ebuzer Göktaş YouTube kanallarımıza. İnşallah buradan Ehl-i Beyt sohbetlerimiz olacak. Bütün imamlarımızın doğum günleri, şehadetleri. Önümüz Muharremlik Aşura geliyor. İnşallah buradan değerli üstadımızın güzel mersiyeleri, sohbetleri de olacak. Ve diğer alimlerimizin de inşallah katılımlarıyla YouTube kanalımızda çok renkli, çok çeşitli, çok özgür bir inşallah mektebe Ehl-i Beyt'e yakışır hizmetler olacak. Tekraren diyoruz, lütfen Eray Hazar YouTube kanalımız ve Ebuzer Göktaş YouTube kanallarımıza abone olalım, like'lar atalım ve dostlarımıza tavsiye edelim. Evet değerli YouTube kanalı izleyicilerimiz, bugünler Şah-ı Horasan İmam Rıza Aleyhisselam'ın kutlu ve bereketli doğum günleri. Çok değerli üstadımız, meddahımız Sayın Ebuzer Göktaş hocamız da bugün bizlerle beraberler. İmam Rıza Aleyhisselam'ın hayatını kısaca kendilerinden dinleyelim ve güzel methiyeleri, güzel şiirleri, güzel ilahileriyle bugün inşallah bayramımıza daha büyük bayramlar katalım. Sözü çok değerli üstadımıza bırakıyoruz. Sizlerle bir hoş geldiniz hasbihali etsinler. Ardından YouTube kanalımızda İmam Rıza Aleyhisselam doğum günümüz başlıyor. Acan hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun. Bir mukabele. İki heyecan var, iki sevinç var, iki mutluluk var. Hem hak ve pak hidayet imamlarımızın sekizincisi olan Şah-ı Horasan, Rauf İmam, şefkatli, merhametli, mihriban imamın viladet kutlu, nurlu doğum yıl dönümleri ve münasebetle de kendi kanalımızda sizinle beraber Eray kardeşimle ilk programımız.
Evet.
Rabbim,
Yani artık özgürce, yani kimsenin yönlendirmesiyle, kimsenin şekillendirmesiyle olmayacak, tamamıyla özgün, biz bize olduğumuz artık bir kanalımızda hizmet ediyoruz inşallah.
evet, aynen. Elhamdülillah. Önemli olan zaten sözümüzü iletmek, sözümüzü demek.
Evet. Hı hı.
Bunlar ne birer vasıta. Bu televizyon kanalı olur, YouTube kanalı olur ki en güzeli dediğiniz gibi katılıyorum.
Aynen, aynen, aynen. Evet.
YouTube kanalı özgür ve özgün bir yayın akışı.
Kesinlikle.
Rabbim muvaffak etsin inşallah.
Amin inşallah.
Değerli Ehl-i Beyt dostlarının sayılarını çoğalsın, takipçilerimizin sayısı çoğalsın.
İnşallah.
Biz bir aile olalım. Bizi izleyen kitleyle beraber ve bizi izleyen kitlenin evlerine konak, misafir olalım.
Evet, o çok önemli. Eyvallah.
Yani öyle ki bizi izleyen değerli takipçiler, ya elhamdülillah çok güzel bir aile ortamımız var. Evimize misafir olunan bir iki kardeşimiz var diyebilmeleri, bizim de dedirttirebilmemiz olsun.
Eyvallah.
İmam Rıza Aleyhisselam'ın eteğine bu konuda yapışmışak.
İnşallah.
Hadim olarak, hizmetçi adayı olarak kabul görseler inşallah.
İnşallah.
Allah kabul etsin.
İnşallah. Değerli üstadım, İmam Rıza Aleyhisselam'ın kutlu, bereketli doğum günündeyiz. En önemlisi kendi YouTube kanalımızdayız. Bugün İmam Rıza Aleyhisselam'ın bu güzel doğum gününde bize nasıl bir bayramçalık verirsiniz, nasıl bir hediye verirsiniz? İmam Rıza Aleyhisselam'ın hangi güzel hasletlerini bizlere anlatırsınız inşallah.
Evet, Allah razı olsun. İmamı selamlayarak başlayalım inşallah. Uzakta da olsak, hareminde şu an olamasak da o sefalı, gerçekten insanın çok büyük bir mutluluk, yani tarifi olmayan bir mutluluk. Öyle ki o hareme gidip o hareme sığınan, hani Rauf Mihriban İmam diyoruz ya, doğrudur her imamda bu güzellik, özellik var ama İmam Rıza Aleyhisselam'ın hareminde bir farklı. Bir farklı.
Hı hı hı.
Nasıl ki her bir hidayet imamı ve kurtuluş gemisi, ama diyor ki İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın kurtuluş gemisi daha hızlı gidiyor.
Daha hızlı.
Hepsi mihriban, hepsi gerçekten biz taraftarlarına sahip çıkan, bizleri kucaklayan, ama İmam Rıza Aleyhisselam'da böyle biraz farklılık görürük. Sanki o hareme girdiğimizde bir ustad demişti.
Hı hı.
Demişti ki iki şey de tavsiye etmişti. Birisi de şuydu. Yıllardır bunu yeri geldikçe tekrarlıyorum ama çok etkilendiğim için tekrarlıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hareme ilk gittiğimde şu cümleyi bana kullanmıştı. Oraya vardığınızda, hareme girdiğinizde hiç gariplik çekmeyeceksiniz, hiç yabancılık çekmeyeceksiniz.
Allah.
Sanki yıllardır burada doğmuş, büyümüş, imamın hareminden bir bireymişsiniz gibi bir haleti ruhiyeniz olacak.
Hı hı. Hı hı.
Bana çok da inandırıcı gelmemiş daha o ilk gençlik yıllarımızda.
Hı hı. Hı hı.
Fakat hareme gittiğimizde işte o raufluğuna dikkat çekeceğim. O sıcaklığı, o mihribanlığı, nasıl insan annesinin babasının evinde yanında olduğu zaman o sıcaklığı hisseder.
Hı hı.
O yoğun duygu atmosferini, sıcaklığını fark eder. Haremde de bunu fark edebiliyorsunuz. Selam olsun sana diyoruz ey Allah'ın hücceti.
Hı.
Selam olsun sana yeryüzünde yaşayan ve yaşamı bitip toprak altına girenlerin de hücceti olan imam.
Hı.
Selam olsun sana ey İmam Rıza. Ziyaretnamesinin bir bölümünde şu geçer. Her Ehl-i Beyt dostu gittiğinde okur. Şu paragrafı paylaşalım değerli İmam Rıza Aleyhisselam aşıklarına. Diyoruz ki biz sana selam veriyoruz imamımız. Sen bizim selamımızın da cevabını alıyorsun.
Hı hı.
Fakat ne var ki biz, çünkü selam vermek kendi fıkıhlarında imamımızdan öğrendiğimiz Sevap ama almak farz.
Farz, evet.
Biz de diyoruz ki İmamcan biz sana selam veriyoruz. Esselamu aleyke ya Şahı Horasan İmam Rıza diyoruz. Sen mutlak suretle bunun cevabını alıyorsun.
Hı hı.
Fakat bizim kulaklarımızın kabiliyeti yok. Senin o selamının cevabını işitsin.
Eyvallah.
Bizim gönül dünyamız tam açılmadığı için, kalp dünyamız berrak, net görmediği için senin nuru cemalini göremiyoruz. Halbuki sen oradasın. Çünkü onlar için biliyorsunuz yani Allah Kur'an'da şehitler için diyor. Onlar diridir, onlar ölmezler. Zahiren bedenen öldüklerine inanırız ama gerçek manada ölmediklerine, onların Rabbimiz katında rızıklandırdığına da inanırız. Bu Kur'an ayetidir. İmamlar da böyledir. Böylesi yüce bir imam. Böylesi yüce bir imam Medine şehrinde dünyaya geliyor, dünyayı şereflendiriyor. İmam Musa Kazım Aleyhisselam'dan dünyaya gelen. Annelerine biraz atıfta bulunalım.
Lütfen.
Tarihin sayfalarını böyle karıştırdığımızda altın harflerle işlenmiş bu harika, harikulade aileden annemize bakıyoruz. İsminin Tüktem olduğunu, bir başka rivayette
Selam olsun.
Yine Necme diye geçtiğini görmekteyiz. Ama ilginç olan şu noktaya ben biraz takıldım. Orada biraz yoğunlaşalım. İmam Rıza Aleyhisselam dünyaya getirdikten sonra Tahire ismini İmam Rıza Aleyhisselam veriyor.
Allahu Ekber.
Çünkü imamları dünyaya getiren tertemiz annelerdir.
Ve nenesi Zehra Selamullah Aleyha'nın güzel lakaplarından bir tanesi.
Aynen.
Tahire Selamullah Aleyha.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hanım Zehra'ya hemen gidiyor gönlümüz, fikrimiz.
Evet. Hı hı hı.
Böylesi bir anne, tertemiz bir anneden tertemiz bir imam dünyaya gelmiş oluyor. İmamın hayat, yani biz aslında orijin Muhammedi dinin, orijin İslam'ı üç ana başlıkta toparlayabiliriz. Yani İslam Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam'ın dönemi, onun şehadetinden vefat, dünyayı değiştirdikten sonraki başlayan süreç,
Hı hı.
ta ki İmam Hüseyin Aleyhisselam ağamıza gelecek olan o süreye kadar geçen bir dönem, ikiye oraya iki diyelim.
Evet. Hı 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 hı.
Üç de o süreçten İmam Rıza Aleyhisselam'a kadar ikiyi kabul edersek, İmam Rıza Aleyhisselam'dan ta günümüze kadar gelen dönemi de üçüncü bir kategori, farklı bir sayfa açmak zorundayız.
Evet. Orada ayrı bir. Evet, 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 evet.
Kitabın farklı bir bölümünü okumak zorundayız.
Hı hı hı. Yani İmam-ı Zaman'ın gaybet sürecine geçiş dönemi aslında İmam Rıza Aleyhisselam'la beraber son safhaya girmekte.
İmam Rıza Aleyhisselam'la aynen, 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 aynen.
Eyvallah, eyvallah.
Allah razı olsun. O daha güzel, derli toplu bir cümle olmuş oldu. Birinci dönem İmam Aleyhisselam'la başladı dedik. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la başladı ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'la da devam ettiği dönemdir.
Evet.
Niye bu dönemlere ayırdık? Şimdi İslam düşmanlarının ortak, müşterek bir hedefleri vardı.
Özellikle o hakim olan güç, kudret elinde olan devlet, hükümet eden daha doğrusu hükümet, yani Emevi, Abbasi diye nitelendirdiğimiz o iki hükümet.
Hı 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 hı. Zalim hükümetler diyelim, diktatörler. Evet, evet. Hı hı.
Zaten imamlar genelde bu iki zalim diktatörler zamanında yaşadı ve şehadet erdiler.
Evet. Hı hı.
Bunların amaçları Ehl-i Beyt'i ve orijin Muhammedi dini Müslümanların, ümmetin gündeminin dışına taşımaktı.
Evet.
Onlar bununla mücadele ettiler. Yani tabiri caizse şu an Siyonizm ve emperyalizm nasıl bunu mücadele olarak kendi sayfasına koymuşsa aslında atalarına bakarak koymuştur.
Hı hı.
Her ne kadar direnseler de ama Ehl-i Beyt dostlarının varlığı elhamdülillah imamların da teveccühleriyle bu mektep güzelliğini, bu mektep ihtişamlığını, parlaklığını her daima korumuştur. Bu niye? Çünkü Ehl-i Beyt dostları imamdan çok güzel dersler almışlar. İmamlarından, imamlarımızdan çok güzel dersler almışız.
Hı hı hı. Bunca baskıya, bunca zulümlere, bunca engellemelere rağmen, yani İmam Hasan Askeri Aleyhisselam dönemine bakıyoruz.
Aynen, aynen.
İmam Muhammed Taki, İmam Ali Ennagi Aleyhisselam dönemine. Hatta İmam Hasan, İmam Rıza Aleyhisselam dönemleri zindanlarda, hapislerde ya da saray görünümündeki hapislerde olmalarına rağmen yine de bir şekilde o samimi Ehl-i Beyt dostlarını çok ciddi anlamda güzel bir şekilde bilinçlendirmişlerdir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hı hı.
Mesela İmam Hüseyin Aleyhisselam mektebi Ehl-i Beyt'i gündeme tutma adına kendinden, ailesinden, varından, yoğundan, yani en büyük sermaye insan nedir? Canıdır da.
Hı hı.
Yeri gelir insan dünya malını, sermayesini, milyarını, trilyonu gerekirse harcar bedenini korumak için.
Evet.
Yani bunun örneklerini sayabiliriz. Örneğin amansız bir hastalığa tutulan çok zengin bir şahsı düşünelim.
Hı hı.
Yani Allah rahmet etsin, bir Ehl-i Beyt dostunu mesela ben hatırlıyorum. Ruhu şad olsun, isim vermeyelim.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet.
Çok da güzel, mali durumu iyiydi. Doktorlara şunu demişti. Bütün mal varlığımı vermeye hazırım. Beni sağlığıma kavuşturun.
Hı.
Ama kavuşamamıştı. Şimdi Ehl-i Beyt imamları, kurban olduklarım, özellikle İmam Hüseyin Aleyhisselam, Ehl-i Beyt Aleyhisselam böylesi en büyük sermaye, insanların can şirindir deriz ya, buna rağmen o can şirinliğinden vazgeçerek orijin Muhammedi dini, Ehl-i Beyt mektebini gündemde tutma adına Kerbela olayının yaşanmasına bile rizayet göstermiştir.
Evet. Hı hı.
Rabbimin gören gözlerinde bu olayların vuku bulması benim için bu olayları basitleştiriyor, kolaylaştırıyor, hafifleştiriyor demiştir.
Hafifleşti. Hı hı hı.
Ve dikkat ederseniz İmam Hüseyin Aleyhisselam şehadetinden sonra da bu gündemini kaybetmemiştir. Ehl-i Beyt mektebi hep gündemdedir. Örneğin şu anda 2023 yılında yaşıyoruz.
Hı hı.
Yani bir zalimlik, bir diktatörlük varsa ve o zulmün karşısında da direnen insanlar varsa taraflı tarafsız İmam Hüseyin Aleyhisselam ve Kerbela'sını kendine bir ekol olarak, bir örnek olarak almakta ve ilham kaynağı olarak kendisine bulmaktadır.
Evet. Evet.
Bu da bizim bu savunduğumuz sözün, bu tezin destekleyicisi niteliğinde bir söz.
Hı hı. Davanın haklılığına bir ispattır.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hı hı.
İspattır diye düşünüyoruz.
İkinci dönem Kerbela'dan sonra, yani İmam Zeynel Abidin Aleyhisselam, Muhammed Bakır Aleyhisselam, Cafer Sadık Aleyhisselam ve İmam Rıza Aleyhisselam babaları olan Musa Kazım Aleyhisselam o dönemler.
İmam Musa Kazım
Yani inanç detayları fıkıhtır, kelamdır, tefsirdir, efendim diğer kolların zaten ilk İslam Üniversitesi İmam Sadık Aleyhisselam'da vuku bulmuştur derken zaten bu da bunun destekleyicisidir.
Evet.
Bunlar artık ön plana çıkmaya başlamıştır. Fakat İmam Rıza Aleyhisselam döneminde şaşkınlık şudur. Dikkat ederseniz İmam Sadık Aleyhisselam'la birlikte mezhepler ortaya çıkıyor. Bir kargaşa var, bir başıboşluk var, efendim bir şaşkınlık var.
Hı hı.
Yani insanlar böyle rüzgarın esmesiyle yaprağın nasıl sağa sola savrulması gibi savrulmakta. Ehl-i Beyt dostları bu şaşkınlıkta ne yapacaklarını bilmemektedirler.
Hı hı.
İşte burada İmam Rıza Aleyhisselam'ın o hak davaya nasıl bir katkı sunduğunu,
metodolojileri ortaya çıkıyor.
Harika bir şekilde bunu biz artık görmekteyiz.
Evet, evet.
Orada hakla batılı, yanlışla doğruyu, çirkinle güzeli çok güzel bir şekilde yaşantısıyla ümmeti Muhammed'e sunmakta.
Eyvallah.
Bunun örneğini nerede görüyoruz? Bunun örneğini dikkat ederseniz bu konuyu artık bağlayalım, noktalayalım. Nişabur'a dikkat edin, İmam Rıza Aleyhisselam Medine şehrinden nereye geliyordu? Horasan'a geliyordu. Horasan'a geldiğinde özellikle Ehl-i Beyt dostlarının olmadığı yerlerden getirin.
Evet.
Bunlar birbirlerini görmesinler, imamlarına ulaşmasınlar, imamlarının mesajını almasınlar diye. Ehl-i Sünnet kardeşlerimizin yoğun olduğu bir yer Nişabur o dönem.
Hı hı.
İmam bir yıl yolculuğu sürmüştür. Buna çok dikkat çekelim.
Horasan'a gitme süreci.
Peygamber şehrinden Horasan'a gelmesi bir yıl sürmüştür.
Bir Allahu Ekber.
Nasıl ki İmam Hüseyin Aleyhisselam, Ceddi İmam Hüseyin Aleyhisselam bazı menzilleri var. 15-20 menzilde duruyor, duraksarıyor, yerde bir gün kalıyor, iki gün kalıyor.
Evet.
Orada mesajlar iletiyor, hutbeler okuyor. Aynı metodolojiyi uygulamıştır.
Yani yolculuğunu da bir stratejiye dönüştürüyor.
Tabii ki, tabii ki. Orada bile o metodunu çok güzel işlemiştir. Nakış gibi. Bazı yerde bir ay kalmıştır, bazı yerde bir hafta kalmıştır, bazı yerde 4 ay kalmıştır.
Allahu Ekber.
Nişabur'da işte kaldığı süreç içerisinde halk oradan
Yani her kaldığı yerde de İslam'ın o hakiki tohumlarını ekerek gitmiştir.
Tabii ki, tabii ki. Çok sağ ol.
Hı hı.
Zaten ne oluyor? O ekilen tohumlar sonradan imamın şehadetinden sonra da nasıl ki İmam Hüseyin Aleyhisselam fidan misali dini dedik, kanıyla suladı, yeşertti, onu kök saldırdı. İmam da işte bu düşünce, bu metodolojisini nasıl diri tuttu, nasıl canlı tuttu? Şehadetiyle sulayarak.
Eyvallah.
Oradaki söylemleriyle, eylemleriyle.
Üstadım ağzınıza yüreğinize sağlık. İlk bölümümüzü isterseniz böyle 15'er dakikayla gidelim.
Böylece
Çok sıkıcı olmasın. İkinci bölümde inşallah devam edip daha sonra inşallah güzel methiyelerimiz, şiirlerimizle de inşallah renk katalım, olur mu?
Olur, olur.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, yüreğinize, gönlünüze sağlık. Evet değerli Ehl-i Beyt dostları, İmam Rıza aşıkları, bugün YouTube kanalımızdan yayınlamış olduğumuz İmam Rıza sohbetimizin bu bölümünde sonuna geliyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Tekrar değerli canlar, değerli Ehl-i Beyt aşıkları, Eray Hazar YouTube kanalımıza lütfen abone olun. Ebuzer Göktaş YouTube kanalımıza lütfen abone olun. Bizleri destekleyin. Çünkü artık bizim yukarıda Allah, aşağıda da sizin desteğinizden başka destekçimiz yok. Sizler ne kadar bizleri desteklerseniz hizmetimiz bir o kadar ileriye gidecek.
İnşallah.
Desteklemeseniz de canınız sağ olsun. Değerli üstadımız Ebuzer Atam hocamızın dediği gibi Allah büyüktür. Allah inşallah güzel kapılar açar. İnşallah bunun o güzel kapıların vesilesi siz değerli Ehl-i Beyt dostları olursunuz. Bir dahaki programımızda Eray Hazar YouTube kanalımızda, Ebuzer Göktaş YouTube kanalımızda buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esen kalın.